Evet, deste yarışlarının beş, beşinci grubuna geldi sıra. N M yap. Engin Mol. Mavi Ali biniyor. Hadi bakalım yazın. Engin Mol, Ali Kırçal biniyor. Engin Mol, Mehmet Satoğlu, Veli Akyol, Şehmuz Yaprak. Yavaş gidin, yavaş gidin, yavaş gidin. Kırmızı beyaz. Çok çok teşekkür ederiz.
Mehmet Şatoğlu.
Mehmet Şatoğlu. Şenol Demir, Musa Taflan, Murat Arabul, Ahmet Burak Kalay olmak üzere dört at buraya geliyorsunuz. Önce buraya geliyorsunuz. Beyaz gömlek Murat Arabul. Musa Taflan, koyu renk. Serhat Sivlim. Serhat Sivlim. Hadi başarılar bakalım. Hasan Yıldız. Son çağrı. Serhat Sivlim, bekleniyorsun kardeşim. Şenol Demir, Murat Arabul ve Emniyet Müdürümüzün atları kıyaslı bir şekilde mücadele. Soğukkanlı binelim, soğukkanlı. Sakin binelim. Evet. Şimdi verildi. Mavi bir ata puan verildi. Bir daha verildi kırmızı beyaza. Kırmızı beyaza.
Devam ediyoruz. Hasan Hasan diskalifiye oldun. Refik bir hata puanı aldınız. En arka dekat bir hata puan da aldı. En arka dekat.